Kim kurtulmak istiyorsa vahye gitsin. Kim kurtarma eri olmak istiyorsa vahiy okulunda okusun. Vahyin okulu her yerde açık. Dağlarda, köylerde, kasabalarda, kentlerde. İnsanlığın hocası Kur'an'dır. Önderi de odur, koruyucusu da. Sezai Karakoç.
Fatiha Suresini tanıyalım. Her gün kırk rekat namazda okunan Fatiha Suresi, Kur'an'ın hem bir mukaddimesi hem de özeti gibidir. Ayrıca her müminin kıldığı namazın bütün rekatlarında Rabbi ile konuşurcasına okuması ve bu sayede ona yaklaşması murad edilmiştir. Niçin bu adı almıştır? Fatiha, ilk, evvel, başlangıç demektir. Bütün olarak gelen ilk sure olduğu, Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve yazmaya onunla başlandığı için bu adı almıştır. Fatiha suresindeki önemli ikaz, bu surenin önemle vurguladığı bir noktada ancak sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz, bizi dosdoğru yola ilet buyururken ederim değil, ederiz, dilerim değil, dileriz, beni değil, bizi şeklinde çoğul kipi kullanarak ferdiyet yerine cemaat ilkesini esas almasıdır. Fatiha suresinden şunları öğreniyoruz. Müslümanda asıl olan küllün ifadesi olan cemaatin bir parçası olmasıdır. İslam terbiyesinde asıl onun toplumsal terbiye üzerinde yükselmesidir. Bu durum Müslümanların birçoğunda böyle bir ruhun varlığını engelleyen sebep ve hastalıklar üzerinde çokça düşünmemizi gerektirmektedir. Müslüman katkısının olmasının farz olduğu alanlarda Müslüman cemaate iştirak etmekten alıkoyan bu sebep ve hastalıkların tedavi edilmesinin önemine dikkat etmemizi de gerektirmektedir. Şüphe yok ki bu tür sebepler ya bir güvensizlik gibi genel bir hastalıktan yahut iki dünya sevgisi, üç rahatlığı tercih etmek, dört cimrilik, beş kişisel görüşünü beğenmek, altı hevasına uymak, yedi kıskançlık ve buna benzer başka bir takım ferdi hastalıklardan kaynaklanmaktadır. Rabbim her türlü hastalıktan sakınanlardan eylesin.
Süleyman Önsay ile beş dakika. Vahiy Okulu.